Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün düşündüm ki bugün iki tane video çekeyim. Evet, iki tane video çekeyim. Evimizi yapmaya başlıyoruz ve evimiz için odunlar topluyoruz. Evet. Buradan evimiz biraz değişik olacak. Yani çok zahmet <laughs> istemiyoruz. Yani öyle yani öyle kocaman bir ev yapacağımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz yani. Yani ben öyle kocaman niye ev yapayım? Evet. Ben çok üşengeçim. Evet. Burada şimdi bir tane daha var. Yani bunu kırmak mantıksız çünkü kazmam kırabilir. Kazmam kırılmasını da istemiyorum. Tam bunu alayım. Bunu her şeyi kıracağım. Her şeyi kıracağım. Kıracağım, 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 kıracağım. Kıracağım, kıracağım. Kıracağım, kıracağım. Evet, her şeyi kırıyorum. Aa, yosun mu lan o? Yosunu kıracağım. Yosun. Yosundan hiçbir şey çıkmadı. Çıkmış mı diye bakıyorum ya. Çünkü envanterim dolu da. Burası dolu gördüğünüz gibi. Bu pişmiş etim var. Yaptıktan sonra modu normale alacağım. Ama ilk önce ev yapalım çünkü zombiler bizi evimizi basabilir. Evet. Tamam. Şimdi bunları da toplayalım. Bunları topladıktan sonra yatacağız. Sonra da evimizi yapacağız. Ev yaptıktan sonra bugünlük videolarımız bitecek. Üzgünüm yani. Ben bir şey yapamam. Sonra ha ha huci huci huci. Evet, gidip yatmaya gidelim. Ne yapıyorsun domuz kardeş? Hayırdır brother, niye evime izinsiz geliyorsun? Git evimden. Seni uçuruma yollayacağım seni. Git dedim sana. Arkadaşım eşek de burada. Git dedim sana. Git. Seni su... Aa, arkadaş olalım diyor. Ben seninle niye arkadaş olayım domuz kardeş? Domuza tekme atacağım. Uyuyalım artık hadi. Çok çok uzakta. Tamam. Evet, artık yatıyoruz. Aa, yarım ay. Yarım ay, ilk defa yarım ayı görüyorum. Tamam. Şimdi aa, makas. Çok mantıklı bir makas. Gerçekten. Neden şey yapamıyoruz? Ha, buradan yapabiliyoruz. Tamam, 20 tane şey.
Evet, şunu da alalım şuradan. Şuradan da şu evin altında bir şunu da kıralım bir. Hı. Ben sonra koyarım. Yani şu yerleri böyle yapalım. Yerleri bundan yapalım. Da buraya şey koymamıza gerek bile yok. Tamam. Buraya toprak koyalım. Toprak alalım. 64 tane odun ne ya? Hatta altısı elimizde kalsın. Tamam. Şuraya toprak koyalım. Hı. Sonra bunu böyle yapacağım. Tamam, bu sonra şunu böyle yapacağım bakın. Bakın. Çok güzel oluyor evim. Evet. Can evim. Buraya toprağımızı koyacağız. Çok üşengeçim demiştim. Bakın. O, C, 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 C. Evet, çok üşengeçim demiştim. Şundan bir kurtulalım ya, git. Ha, evet. Çok üşengeçim. Duvarları bir de. Duvarlarımız. <laughs> Evet, çok komik oldu. Kabul ediyorum. Çok komik oldu. Evet, da bayağı bir komik oldu. Tamam. Şöyle 64 şeyimiz de var. Bir tane de hiç toprak. Pardon, tahta. Evet, buraya. Evet, şu anda evimizi bitiriyoruz. Da burası neresi böyle? Böyle bir şey yok oğlum. Burası yalan. Yalan oldu burası. Buraya yanlışlıkla koyduk. Evet. Hatta yanlışlıkla olmasın. Hatta burası da böyle olsun. Lan ne olacak? Odun odundur kankiciğim. Evet.
Odunlarımız bitiyor. Şimdi şunları şöyle. Şunları şöyle. Şöyle. Şöyle toprak olan her yeri kırıyoruz. Şuraları, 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 şuraları. Burada burası biraz fazla mı olmuş? Yok. Fazla olmuş galiba belki burası. Evet, fazla olmuş. Bayağı fazla olmuş. Topraklarımızı alalım. Şuraları. Şunları koyalım. Toprakları da buraya koyalım. Tamam. Şöyle. Şöyle. Burada tahta baltamız da kırılıyor. Evet. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet. Şuradan hemen bir tane. Dur. Şuradan hemen bir tane kendimize sandık yapalım. Bu değil. Kapı nerede? Kapı. Kapı, kapı. Buna gerek yok şu anlık. Şu anlık bizim bunlara gerek yok. Evet. Kapı nerede bu arada? Huni ne? Huni ne ya? Kapıyı arıyorum ben. Siz bana huni diyorsunuz. Ha, inşaattaydı kapı. Biraz değişik olup huni olsun mu? Şey olsun mu yani? Evet, huş yaptım. Huş kapı. Evet, bu da burası şaka kapısı. Evet, şaka kapısı. Aa, geldik. Burası değil kapı. Tabii ki de burası. Evet, dur, yatağımızı koymadık. Yatağımızı koymadık. Sandığımızı koymadık. Şöyle şuraya girelim. Yatağımızı koyalım. Sandığımız çok küçük oldu. Çok komik oldu. Evet, buradan lan.
Dur oraya toprak değil. Evet. Şimdi kırabiliriz. Evet. Evet. Burada hiç kimse göremez. Sandığımız sandık nerede? Sandık nerede? Sandık nerede? Eyvah, adam geliyor. Kaçır, kaçın. Oha. Onu gördünüz mü? Kapının içinden geçen adam. Gördüğünüz gibi çok ufak bir ev derken sen de nesin? Seni hemen kıralım. Evet, açalım. Shrek dostum, gelir misin Shrek? Ya Shrek diyorum. Arkadaşım Eş. Arkadaşım Eş. Arkadaşım Eş, gelir misin? Arkadaşım. Arkadaşım Eş. Arkadaşım Eş. Arkadaşım Eş. Bak senin karış. Eş. Arkadaşım Eş. Arkadaşım Eş diyorum. Sana gel diyorum. Ben eğer yapacağım. Sen bekle bekle bekle. Ben eğer yap. Eğer nasıl yapılır? Nerede eğer? Eğer nasıl yapılır? Bilenler söylesin kardeşler. Kardeşlerim. Nerede ya? Nasıl yapılıyor? Eğer. Eğer nasıl yapılıyorsun eğer? İnşaatta olmaz tabii. Tabii ki. Hayır, nasıl yapılıyorsun? Nerede? Nasıl yapılıyor?
Ev nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın. Yorumlara yazsın eğer nasıl yapılıyor. Yoksa ben arkadaşım her şeyi buraya getiremeyeceğim. Arkadaşım eş. Sen oraya mı gidiyorsun? Niye gidiyorsun oraya? Şimdi hadi git. Git yavrum bey. Yavrum bey arkadaş. Allah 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 Allah, hayır hayır. Arkadaşım sen beni çok kızdırdın arkadaş. Arkadaşım eş ölüyor. Evet, eşek Steve tarafından katledildi. Çünkü beni çok sinirlendirdi. Buraya arkadaşım eşek koyacaktım aslında. Neyse artık uyuyalım. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik.